Vallahi uzun zamandır buradayım. Hatırlamıyorum. Çok uzun bir süre oldu. yirmi iki yirmi üç senedir buradayım. Benim buraya gelme sebebim kalacak bir yerimin olmaması, imkanlarımın olmaması, cebimde beş kuruşun olmaması. Geldim böyle ormana sığındım. Burada yirmi iki yirmi üç senedir burada yaşıyorum. Burada yatıp burada kalkıyorum. Tek başıma. Buraya olta atmaya geliydim, balık tutmaya. Ee, baktım burayı beğendim. Geçmişte babam beni yolluyor şeye, iş ara, iş bul diyor, kendine bir yol çöz diyor. Gidiyorum e, iş yerlerine, iş form dolduruyorum, geliyorum seni arayacağız diyorlar. Ne arıyorlar ne bir şey yapıyorlar. Bir süre sonra e, işlerden de bir fayda olmayınca babamın da baskısıyla evi terk ettim. E, geldim burada ormanda bir ağaç altında yattım, uyudum. Tedirgin uyudum ama. Sonra buralarda bulduğum çöpten bulduğum bez olur, naylon olur, bir ağacın dibini çevirdim. Ee, içinde kalmaya başladım. Tabii aç susuz da olmuyor. Cebinde beş kuruş para yok. Ee, aç da durulmuyor. Burada şey toplamaya başladım. Milletin bıraktığı bira tenekeleri, bira şişelerini toplamaya başladım. Bunları götürüp tekel bayine veriyorum. Adam bana para vermiyor. Karşılığında da bakkaldan da bir şeyler al diyor. Ben de yiyecek bir şeyler alıyorum. Bir süre böyle devam ettim. Biraz hurda murda topladım. Demir memir, buralarda atılan malzemeleri. Şaşal, e, naylon, bu tür malzemeler topladım. Para biriktirdim. Kendime bir tekne aldım. E, Körzeki diye biri var burada balıkçı. O kişiden bir tekne aldım. Körzeki tekneyi bana sattı. Bir ay sonra sahibi geldi, tekneyi geri aldı gitti. Dedim ya tekneyi bana dedim sattı bu adam. Sen dedim nasıl geri alırsın?
Tekne dedi benim dedi, parayı ver dedi, tekneyi al. Ben yine hurda murda topladım, yine para biriktirdim. Hacı Ünal'a parayı verdim, tekneyi bana verdi. Sonra o tekneyle buradan milleti gezdiriyordum. üç lira, beş lira para topluyordum. O topladığım parayla kendime bir yüz metre ağ aldım. O ağıyla burada balık tutuyordum. Ee, balıkları telefon ediyorum, benden alıyorlar, erzak karşılığında takas ediyordum. Baktım burada böyle bir geçim kaynağı var, devam ettim. Tuttuğum balları veriyordum. Balığın karşılığında bana kuru erzak, yiyecek bir şeyler veriyorlardı. Öyle hayatımı burada sürdürdüm. Ee, son zamanlarda da buralarda şey olmaya başladı, kene. Ben de tuttum, şey yaptım, tavuk civcivi aldım. Bir on tane. Dedim buradaki keneler toplar, e, rahatlarız. Bu on tane civciv büyüdü, tavuk oldu. E, ya, yattılar, cücük çıkardılar. E, çoğaldı burada ama e, artık ne alıyorsa alıyor. E, sayıyorum sayıyorum, çok eksik var. Kış aylarında daha soğuk. Hava soğuk oluyor. Kış aylarında çok zor oluyor. Hayat çok zor geçiyor. Kışın gidiyorum, e, odun bakıyorum. Bu katolar çalıştı, şey diktiler, fidanlama yaptılar. Tüm ağaçları köklerine söktü, oralara attılar. Gidiyorum o kuru ağaçlardan çıkartıyorum, getiriyorum, kulübede doğruyorum. Günübirlik yapıyorum. Her devamlı yapamıyorum çünkü ayağım ağrıyor, taşıyamıyorum. Öyle bir tane iki tane getirebiliyorum sadece, o kadar. Kışın zor geçiyor. Kışın gelen giden de yok buraya. İşte domuzcular geliyor, av yapıyorlar. Onlardan da rahatsızım. Korkuyorum ormana çıkmaya. Çünkü silah atıyorlar. Uzun menzilli tüfekleri var. Tedirgin bir şekilde burada hayat mücadelesine devam ediyorum. Ee, ben bu ormandan bıkmışım. Orman hayatından iyice usanmışım. Beni usandırdılar buranın insanları. Kalacak yerim olmadığı için mecburiyetten ben burada kalıyorum, burada yaşıyorum. Mecburiyetten. Yani sevdiğim için değil. Doğa güzel, hayvanlar güzel ama buranın çevrenin insanları çok bozuk.
O yüzden burada hiç rahat değilim. Elektrik yok, su yok. Ekmek her zaman olmuyor. Ee, zor oluyor. Zor oluyor. Burada büyük büyük fareler var. Sen şimdi bu büyük büyük fareleri gece üstünden yürüdüğünü düşün. E sen tedirgin oluyorsun. Uyuyabilir misin? Uyuyamazsın. Sabaha kadar böyle elinde bir sopa, elinde bir ışık, tedirgin halde burada yatıyorsun. E, buradaki hayat çok zor. Bu belediye el değiştirdi. İmamoğlu geldikten sonra bana baskılar arttı. Üç senedir baskı yapıyor. Burayı terk et, buradan çık diye. Keçileri koyduğum bir yer vardı. Zabıtalar geldi, yıktılar. Sultan Gazi Belediyesi'nin zabıtaları geldi, yıktı. Tavuklara koyduğum bir kümes vardı. Zabıtalar geldi, yıktı. Kulübem vardı, yatıp kalktım. Kış günü geldiler, orayı da yıktılar. Beni dışarı attılar soğukta. E, vatandaşa geldiği zaman sen buradan git başın çaresine bak. Paran varsa gel sana yer verelim. Paran yoksa git başın çaresine bak. E şimdi bu yolu polis kapatıyor. Belediye geliyor diyor ya burayı kim kapatmış? Ben temizlik çöpümü alacağım. Bura yol kapalı diyor. Yani orman geliyor bu teli kim çekmiş diyor. Benden diye habersiz bu teli kim çekebilir diyor. Yani kurumlarını yöneten bir yönetim yok burada. Herkes kendi kafasına başkan. Herkes kendi başına takılıyor. Böyle olursa bu ülkede böyle olur işte, hayat bozuk gider. Şimdi baştaki düzgün bir insan olsa benim elimden tutar, beni ya güzel bir yere koy ya da gelir burayı düzgün bir hale getirir. Ama yok. İmkan olsa burada ne işim var ya, giderim.